Bir erkeğin sosyal medya profilinde onu en iyi anlayabileceğiniz yer takip ettikleridir.
Ha, tek tek bakacak mıyız oraya?
Tek tek bakacağız.
500 kişi var.
500 kişi var. 500'ün 430'u kadın.
Kadın erkek. Evet.
Olabilir. Çok sosyal bir arkadaşımız. Girdik bir tanesinin profiline. Hacer bilmem ne. Kayseri, İstanbul, İzmir yazıyor. Ama beni flört ettiğim çocuk Londra'da yaşıyor. Hangi düzlemde beraber oldunuz? <laughs> Ve hangi dünyada karşılaştınız ve tanıştınız?
Hangi dünyada birleştiniz?
Hadi teyzesinin kızı hiç görmedi. Birini yedim. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Buradan ne anlıyorum? Demek ki tanımadığı insanları ekliyor.
He. Herkes atlıyor mu?
Yani. Tabii. Kadın ve erkek orantısı çok önemli bir şey. En temiz profil ne biliyor musun? Sadece futbol takımlarını takip etsin. Aralarda işte mesela çok ünlü kadın takip eden erkek profili. Zinhar. Ben mesela senin profiline bakarak geldim date.
Ha. Benimki biraz <laughs> uğraşılmış bir profil.
Yani evet. Uğraş, emeğine sağlık demeye geldim.